Arkadaşlar merhabalar. Ben Aydın ve Miray Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazarlarından Ayşe Akın. Zorlu bir süreci geride bırakmak üzeresiniz. Çok çalıştınız, gayret ettiniz, çaba sarf ettiniz. Bizler de bu süreçte sizlere elimizden geldiğince gerek kitaplarımızla, gerek sınavlarda sorduğumuz sorularla yardımcı olmaya çalıştık. Sınava az kaldığı bu süreçte, geri kalan bu kısımda biz sizlere nasıl yardımcı olabiliriz sorusunu kendimize sorduğumuzda sınavda çıkabilecek konuların neler olabileceği, nelere dikkat etmeniz gerektiği hususunda yardımcı olmanın uygun olduğu kanaatine vardık. Özellikle T Y T ve A Y T'de dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var ve bunlardan en önemlisi de özellikle T Y T'de din kültürü ve ahlak bilgisi sorularının yorumdan ibaret olacağı yanılgısıdır. Bu çok ciddi bir handikap. iki bin on sekizden itibaren çıkan sorulara baktığımız zaman din kültürü ve ahlak bilgisi sınavlarında kavram sorularının sorulduğu, bilgi sorularının sorulduğunu görmekteyiz. Sizlerin de söylediği gibi evet, ayet yorumlama, hadis yorumlama soruları karşımıza çıkıyor. Lakin şöyle bir durum var. Ayeti ve hadisi yorumlarken ayette ve hadiste geçen kavramların neler olduğunu bilmeniz lazım ki soruyu doğru cevaplandırabilirsiniz. Dolayısıyla sadece yorumdan ibaret olduğu düşüncesi, bundan dolayı dört yılın müfredatına çalışmanın anlamsız olduğu düşüncesi sizi hataya sevk edebilir. Bu sebeple arkadaşlar özellikle birkaç örnek vermekte fayda vardır diye düşünüyorum. iki bin on sekiz yılında bir soru var. Bu soruya dikkat etmekte fayda var. Hazreti Muhammed Mekkeli müşriklere Allah'ın dinini tebliğ ettiğinde Mekkeli müşrikler Hazreti Muhammed'e şu şekilde cevap veriyor. Biz atalarımızı bulduğu şekilde kabul ederiz. Onlar ne söylerse onu kabul ederiz. Mealen bu şekilde cevap verdiklerinde Allah ise hiç mi düşünmezler? Hadi ataları yanılgıya düşüyorsa. Şimdi siz bu ayeti kolaylıkla yorumlayabilirsiniz. Bu ayette bir fikrin körü körüne bağlı, bir fikre körü körüne bağlı kalınmasının yanlışlığı, hata olduğu yorumunu yapabilirsiniz. Lakin bize o sınavda ayetten ne anladığınız sorulmadı. Ayeti anladıktan sonra hangi kavramın çıkarılabileceği soruldu. Dolayısıyla taassup kavramını bilemezseniz bu soruyu çözmeniz imkansız hale gelecektir. Nitekim arkadaşlar bu sebeple bilgi sorularının çıkabileceğini, dört yılın kavramlarının neler olduğunu ve bunlara da hakim olmanın gerektiği konusunda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir dikkat edilmesi gereken husus da şu. Bazen Ö S Y M arkadaşlar sizin dikkatinizi ve kaygınızı da ölçebiliyor. Bazen bilgi sorusunu sorarken sizlere ne oldum, neredeyim şaşkınlığını da verebiliyor. Buna da en güzel örnek geçen senenin sınavı. Geçen sene T Y T'de bir soru soruldu. Hepinizin bildiği bir harita sorusu verildi. Bu haritada belirli bölgeler işaretlendi. Bu bölgeleri geçen, gezen birisi aşağıdaki mimari eserlerden hangisini göremez? Hangisiyle karşılaşmış olamaz? Şimdi baktığımızda soru, haritayı gözünüzün önüne getirin, sınavda olduğunuzu tahayyül edin.
Tarihi çözmüşsünüz, coğrafyayı çözmüşsünüz, felsefeyi çözmüşsünüz. Din kültürüne geldiğinizde karşınızda bir harita var. İlk aklınıza gelen acaba ben hata mı yapıyorum? Acaba tekrar coğrafya sorularına tekrar mı döndüm? Nitekim öğrencilerimizin en büyük endişesi buydu sınavda. Ardından hadi bu kaygıyı bir kenara attınız, din kültüründe olduğunuzun farkındasınız. Sınav heyecanıyla ilk defa haritalı bir soru soruluyor. Aslında sizin harita bilginiz ölçülmüyor orada. Yani haritayı görmeden de bildiğiniz andan itibaren soruyu kolaylıkla cevaplandırabilecek durumdasınız. Bilginiz ölçülüyor. Ancak arkadaşlar Ö S Y M bazen bilginizi ölçerken heyecanınızı, kaygınızı, sınava hakimiyetinizi de ölçebilir. Bu da ayırt edici sorulardan bir tanesiydi. Bu bağlamda dikkatli çalışmanın, gayret etmenin, hatta varsa eksikleriniz bunları gidermenin faydalı olacağını düşünüyorum. Bu yılki sınavda hangi konulardan soru gelebilir? Bunu doğru düzgün cevaplandırabilmek için, hataya mahal vermeden cevaplandırabilmek için iki bin on sekizden itibaren çıkmış konuların hani dağılımına bakmak ve bunlar üzerinde konuşmakta fayda var. iki bin on sekizden bu yana Ö S Y M'nin sormaktan çok zevk aldığı bir konu var ki o da Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed'in beşeri özellikleri, Hazreti Muhammed'in işte peygamberlik yönü ve görevleri, sünneti, bunlardan çok fazla soru geldi ve gelmeye devam edecektir. Yalnız onuncu sınıf müfredatında Hazreti Muhammed'le ilgili, Hazreti Muhammed'in gençliği ve gençlerle olan diyaloğu, hatta Hazreti Muhammed zamanında yaşayan gençlerin özelliklerinden pek fazla soru gelmedi. Belki bu yıl buradan bir soru gelebilir diye düşünmekteyim. İkincisi yine Allah inancından çok fazla soru geliyor. Nitekim geçen sene de tekrar soruldu. Allah'ın zati ve subuti sıfatları neler olduğunu bilmenizde fayda var. Esma-i Hüsnalarının neler olduğunu bilmenizde fayda var. Aynı zamanda o ünitede Allah-insan ilişkisi, insanın özellikleri ve sorumlulukları hakkında da bilgi sahibi olmalısınız. Geçen sene de dahil olmak üzere insanın sorumluluğu, insanın özelliklerinden de soru gelmiştir. Ahiret inancı ve kazanımları ve bence en önemlisi belki bu yıl gelebilecek sorulardan bir tanesi. Biliyorsunuz zorlu bir süreci geride bıraktık. Farklı durumlarla karşı karşıya kaldık. Bu süreçte belki de Ö S Y M'nin dikkatle sorabileceği soru İslam'da paylaşmanın ve yardımlaşmanın ehemmiyeti üzerine soru gelebilir. dokuzuncu sınıf müfredatından olan İslam ve ibadet konusunda zekat, sadaka, sadakayı fıtır, hac, kurban gibi ibadetlerin hükümleri ve bunların insanı ve topluma sağladığı kazanımlarının neler olduğu konusuna bakmanız belki size fayda sağlar diye düşünmekteyim. Çok çalıştınız, emek verdiniz, emek vermeye devam ediyorsunuz. Çok az bir zaman kaldı. Sabretmenizi tavsiye ederim. Varsa eksiklerinizi telafi etmenizde fayda vardır. Umarım sizlere faydalı olabiliriz bizler de.